Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. BTS üyesi Jimin ile Big Bang üyesi Taeyang'ın dün çıkarmış olduğu Vibe şarkısının bir kısmını Jennie ve Rose konserde söylüyor. Hatta şarkıya destek olmak için Instagram hikayelerinde de paylaşmışlardı. O görüntülere bakalım. Gerçekten çok tatlı söylemişler ve Taeyang Blackpink'in arkadaşı olduğu için sanırım hikayede paylaşmışlardı. Tabii Blackpink ve BTS shipleyenler de buradan hemen kendilerine pay çıkardılar. Yani bu shipçiler yüzünden zaten BTS ya da Blackpink arkadaş olmaktan çekiniyorlar ya da arkadaşsalar bile bunu açıklamıyorlar. Her neyse, sizlerin konu hakkındaki düşünceleri neler? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay.